Selamünaleyküm arkadaşlar. Balıkesir ili Havran ilçesi Fazlıca köyündeyiz. Şimdi burada ufak bir bahçemiz var. 490 metrekare. Köyün hemen yanı. Köyün içi sayılır. Burada köy burası böyle. Şurası. Kaz Dağları'nda. Çok güzel bir köyümüz. Bahçemiz yolun kenarı arkadaşlar. Şu ağaçların oradan sınır buradan başlıyor. Yani şuradan yolun kenarından başlıyor. Şurası zaten bahçemiz. Şimdi bahçemizle ilgili köyün içinde kaldığı için imar çalışması yapmış arkadaşlar. Şu an için niteliği bahçe gözüküyor. Ama başvurular yapılmış. Köy imarı alınıyor şu anda. Evraklarıyla başvurulmuş kadastroya, gerekli mercilere. Yerimiz bu şekilde 490 metrekare. Şu sınır. Şu an sınırdan geziyorum. Şu yıkılan tel. Komple sınır. Manzara falan çok güzel. Bakın şurada kazık falan var. Taburlara kadar geliyor. Sınırımız. Şu kazık. Kadastroya getirmiş arkadaşlar. Kazıklarını çaktırmış. Yerimizin sınırları belli. Şimdi bununla ilgili bir durum daha var arkadaşlar. Buranın şöyle göstereyim. Sağı şu evlere kadar olan doğru bölgesi. Şu arkası aşağı rampa karşısı. Şu ev gibi dam gibi bir şeyin olduğu bölge sol tarafı komple hazineye ait arkadaşlar. Şimdi burayı satın alan arkadaş başvuru yaptığında burayı komple büyük bir alan burası. Bu hazineye kaç taneydi? Kaç metrekareydi hazineye ait olan yer? Onu da söyleyeyim size. Ciddi He? Evet, ham toprak diye geçiyor. Ciddi bir alan var yani. Burayı kiralayıp kullanabileceğiniz. Daha sonra da kiraladıktan sonra belli bir süre sonra da satın alma hakkınız var. Burası bizim bahçemiz. Tabii ki normal tapulu yerimiz. 5 dönümde öyle var değil mi? Evet, 5202 metrekarede hazine ait ham toprak geçen yerimiz var. Arsamızı komple sağdan ve soldan sarıyor. Arkadan sadece ön tarafta yol gördüğünüz gibi köy yolumuz var. Alan arkadaş için bu büyük bir avantaj. Yerin zaten kendi konumu çok güzel. İmar başvurusu yapılmış. İmar işlemleri sürüyor. İmara girecek. Köy imarına girecek. Şu anda niteliği bahçe olarak geçiyor. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun diyoruz. Balıkesir, Havran, Fazlıca Köyü'nden hayırlı günler.